Bakıyorsun. Ulan diyorsun ki tamam. Bunu burada yapmaması gerekiyor diyorsun. Sonra bir bakıyorsun ulan diyorsun çok iyi yapmış.
<laughs>
Ya öyle geliyor. Bilmiyorum abi, adam tam.
Rakip çok tehlikeli yalnız bu arada.
Ya sana bir şey diyeyim mi? İzle bu oğlum.
Keskin nişancı.
Bu adam ölür burada.
İki kişi.
Abi adam içeriği bastı, içeriği bastı.
Üç kişi.
Oğlum ölmeyin lan.
Tek başınasın.
Kanka bizimkiler çok malca davrandı. Hepsi geçmiş çamaşıra. Ya aptal herifler ya. Ulan keskin nişancı yok elinde, gelmiş çamaşırdan bak. Oyuncuyum diye geçinen insan.
Bak ya.
Zula kazandı.
Yapacağım bir şey yok kanka, ne yapacağım? Sana vuranın adını ver.
Bombayı kur ve patlat.
Adını gördüm onun. Onun adını ben görmeyecek. Bu adama tek atmaz mı? Lan Yusuf'a vuranı bombayla alırım lan.
O bombayı senin bir tarafına ben sokarım ama.
He?
Yok. Ah be.
Oğlum kulaklık takılı hiç duymuyorum.